Merhaba gençler. Fonksiyon, polinom, ikinci dereceden denklemler ve parabol konularından oluşan konu tarama testimizin çözümlerini yapacağım. Umarım sizin için faydalı olur. Birinci sorumuzda fx fonksiyonunun tanım kümesi hangisidir diye soruyor. Eğer herhangi bir tanımsızlık konusu söz konusu değilse bir fonksiyonun en geniş tanım kümesi reel sayılardır. Bizim fonksiyonumuzda payda var. Payda rasyonel ifade olduğu için paydayı sıfır yapan değeri incelememiz lazım. Mutlak x eksi x'i karşıya atarsak x'e eşit. Şimdi mutlak değerin tanımını hatırlayalım. Mutlak değerde eğer mutlak değerin içerisi pozitif bir ifade ise dışarı olduğu gibi çıkıyordu. Negatif bir ifade ise de eksiyle çarparak çıkarıyorduk. Bizim ifademizde olduğu gibi x dışarı çıkmış. Demek ki x büyük eşit 0 olmalı. Şimdi x yerine biz 0 ya da pozitif bir sayı yazdığımızda paydamız 0 olacak. Demek ki bu değerlerin hepsini tanım kümemizden, en geniş tanım kümemizden reel sayılardan çıkarmalıyız. Sıfırı ve pozitifleri çıkarırsak da negatif reel sayılar kalır. Cevap Denizli olmuş olur. Evet, ikinci sorumuzda A ve B kümeleri verilmiş. A kümesi 1 ve 2'den oluşuyor. B kümesi 0'dan 7'ye kadar olan doğal sayılar. F A'dan B'ye fonksiyon için F1, F2 toplamı kaç farklı değer alabilir? Şimdi bu tarz sorularda gençler kaç farklı değer diye soruyorsa en büyük ve en küçük değerleri bulmaya çalışalım. En küçük değer için şimdi F1 ve F2'yi en küçük seçelim. Şimdi 1 ve 2 bakıyoruz. Değer kümesindeki en küçük elemanımız 0. İkisi de 0 ile eşleşebilir. Yani şöyle F1 artı F2. İkisi de eğer 0 ile eşleşirse 0 artı 0'dan bizim ifademizin alabileceği en küçük değer 0 olur. En büyük değere bakalım. En büyük değerde de F1 ve F2 yani 1 ve 2'nin görüntüsünü en büyük seçmemiz lazım. 1 ve 2'nin eşleşebileceği en büyük eleman da ikisi de 7'dir. 7 artı 7'den en büyük değerimiz de 14 olur. 0, 1, 2, nokta nokta 14'e kadar. Şimdi burada kaç tane tam sayı vardır gençler? 14 artı 1'den 15 tane değerimiz vardır. Yani şunu düşünebilir bazı arkadaşlar. Hocam F1, F2 ikisi de aynı değerle eşleşiyor. Şimdi fonksiyonda herhangi bir ayrıntı yok. A'dan B'ye bir fonksiyon demiş. Tanım kümesindeki iki farklı eleman aynı elemanla eşleşebilir. O yüzden ikisi de 0 ile eşleşebilir ya da ikisi de 7 ile eşleşebilir. Herhangi bir sıkıntı olmaz.
Üçüncü sorumuzda f birim fonksiyondur demiş. Buna göre x kaçtır? Şimdi birim fonksiyonu hatırlarsak gençler, birim fonksiyona içi dışı 1 demiştik. Yani fx eşittir x şeklinde oluyordu. Parantez içerisinde ne varsa dışarıya da o şekilde çıkarıyorduk. Evet, f2x eksi 1'i 2x eksi 1 olarak çıkardık. Artı f3x 3x'e eşit. F4x de 4x eşit. Basit bir denklem elde ettik. Hemen denklemi çözersek 2x artı 3x 5x yaptı. 5x eksi 1 eşittir 4x'e. 4x sol tarafa aldık ve x'i 1 olarak bulduk. Sorular temel konuları hatırlatıcı şekilde basit sorular gençler. Amacımız temel konuları hatırlatıp daha sonraki testlerimizde sorular biraz daha zorlaşacak. Evet, dördüncü sorumuz fx fonksiyonun grafiği orijine göre simetriktir demiş. Fx olduğuna göre f1 kaçtır? Şimdi burada soruyu okuduğumuzda orijine göre simetriktir ifadesini okuduğumuzda gençler bunun tek fonksiyon olduğunu anlamamız lazım. Peki tek fonksiyonsa bununla ilgili soruda hangi kuralı uygulayacağız? F eksi x eşittir eksi fx oluyor değil mi? Tek fonksiyon eksiği dışarı atıyor demiştik. Hemen ifademe geldiğimde bakın burada f eksi x var. Bu f eksi x gördüğüm yere eksi fx yazıyorum. Elde ettiğim denklemde eksi fx'i eşitliğin diğer tarafına gönderirsem 2fx eşittir 2x küp artı 2x şeklinde düzenlemiş olduk. Şimdi burada eşitliğin her tarafında 2 var. 2'leri sadeleştirebilirsiniz ya da sadeleştirmeden direkt f1'i sorduğu için x yerine 1 yazabilirsiniz. Sizin işlemlerle ilgili pratiğinize kalmış. X yerine ben direkt 1 yazıyorum. 2 çarpı f1 eşittir 1'in küpü 1, 2 artı 2. Evet, 2f2 4'e eşit. O zaman pardon 2f1 4'e eşit. Buradan f1'i de 2 olarak bulmuş oluyoruz ve cevap Bursa oluyor. Evet, 5. sorumuzdan devam edelim. Evet, sorumuz fonksiyonlarda 4 işlem konusuyla alakalı. Temel bilgi gerektiren basit bir soru. X ve fx ve gx fonksiyonlarının kuralları verilmiş. Bizden istenen ifadeye bakalım. F artı g1 eksi 2 çarpı f çarpı g3. Şimdi gençler 4 işlem sorularında ne yapıyorduk? F artı g1'i f1 artı G1 şeklinde ayrı ayrı yazabiliyorduk. Sonra eksi diyorum. 2 çarpı F çarpı G3'ü de F3 çarpı G3 şeklinde yazıyoruz. Daha sonra fonksiyonların tanımına göre bu değerleri bulup işlemimizi tamamlayacağız. F1 diyor. F1 şurada yazalım. F1 eşittir. X yerine 1 yazarsak 1 artı 1'den 2 buluyoruz. Artı G1. G1'i burada bulalım hemen. G1. X yerine 1 yazarsak 1 eksi 1'den 0. Eksi 2 çarpı F3. Hemen şurada F3'ü yazalım. 3'ün karesi 9 artı 1'den F3 10 oldu. G3'ü bulalım. 1 eksi 3'ten eksi 2 oldu. Şimdi işlemlerimizi dikkatli bir şekilde yapalım. 2 artı 0'dan 2, eksi 2, 10 ve eksi 2'yi çarparsak eksi eksiden artı 40 yaptı ve sonucumuz 42 olmuş oldu. Evet, 6. sorumuzda bileşke fonksiyonla ilgili doğru yanlış sorusu. Evet. Şimdi F ve G, R'den R'ye kurallar verilmiş. 3 tane öncülümüz var. Bunların doğru ve yanlış olma durumunu inceleyeceğiz. Şimdi birinci öncülümüzde F bileşke G1 artı F artı G1 7. Şimdi birincisinde bakın şurada bileşke var. Burada toplama var. Bunlara dikkat etmek lazım. Hemen bileşkeyi hatırlayalım gençler. F bileşke G1 ne demekti? Önce G1'i buluyoruz. G'de x yerine 1 yazarsak 3 eksi 2'den burası 1 oldu. Evet, G ve bunu F'in içerisine yazdık. Bize F1 lazım. Evet, F fonksiyonda x yerine 1 yazarsak burası 3 çıktı. Evet. Diğer tarafa geçiyorum. F artı G1'i de F1 artı G1 diye ayrı ayrı yazmıştık. Şimdi F1 3, G1 de 1 oldu. Evet, şimdi bileşkenin sonucunu 3 bulmuştuk. Diğeri de 3 artı 1 toplam 7 oldu. Birinci öncülümüz doğru. İkinci ve üçüncü öncüllerde bileşkenin kuralını uygulamamız diyor. F bileşke Gx. Hemen şöyle alalım. F bileşke Gx ne demekti? F'teki Gx. Bu yazılış önemli gençler. Bunu özellikle yazıyorum. Yazmadan direkt sonucunu da yazabilirsiniz ama F'in içerisinde Gx olmasının ne demekti? F'te x gördüğümüz yere F'teki x yerine Gx'i yazacağız. 2 çarpı x yerine Gx'i yazıyorum, yani 3x eksi 2 ve bakın f 2x artı 1'di. Sondaki artı 1'i unutmayalım. Bazıları bunu unutuyor. O yüzden cevap yanlış çıkabilir. Hemen 2'yi dağıtıp düzenliyoruz. 2 çarpı 3x'ten 6x. 2 ile eksi 2'yi çarptık. Eksi 4 artı 1'den eksi 3. Bakıyoruz. İkinci öncülde doğru.
Üçüncü öncülde de g bileşke f isteniyor. Hemen g'nin içerisine bu defa fx'i yazıyoruz. G'deki fx demek g'de x gördüğümüz yere fx'i yazacağız. 3 çarpı x yerine 2x artı 1 yazıyorum ve devamındaki eksi 2'yi unutmuyorum. 3'ü dağıtırsam 3 çarpı 2x'ten 6x oldu. 3 çarpı artı 1 artı 3 eksi 2'den artı 1. Bunun da doğru olduğunu görüyoruz ve cevabımız Edirne oluyor. Evet, 7. sorumuzda f eksi x artı 1 eşittir 2x artı 3 olduğuna göre fx hangisidir diye sormuş. Şimdi ters fonksiyonla alakalı temel bilgi isteyen bir soru. Gençler, hatta ters fonksiyonu öğrenmeden de bu tarz soruları biz çözmüştük. Şöyle ki parantezin içerisinde eksi x artı 1 var. Biz bunu x yapmaya çalışıyorduk. Şu şekilde ifade kullanabiliriz. Bakın ters fonksiyona hiç girmeden eksi x artı 1'i biz x'e dönüştüreceğiz. Buraya özellikle eşittir koymuyorum çünkü ikisi birbirine eşit değil. Sadece biz eksi x artı 1'i x yapmak için x gördüğümüz yere ne yazmalıyız? Onu buluyorduk. Sol taraftaki x'li ifadeyi yalnız bırakacağız. Artı 1'i karşıya attım. Eksi x karşı tarafta x eksi 1 oldu. Bakın bu eksi x, ben bunu x yapmak için eksi ile çarpıyorum. Burası x oldu. Burayı da eksi ile çarparsam eksi x artı 1 olur. Demek ki x gördüğümüz yere eksi x artı 1 yazmamız lazım. Bakın ispatını yaparak gidelim. Bakın f'teki bakın x yerine şimdi x'in önünde eksi var. Eksiyi yazdım. X yerine de eksi x artı 1 yazdık. Ve dışarıda artı 1'imiz var. Bu kısım yazılmayabilir ama ben hani tekrar ispatını göstermek için yazdım. Eşittir 2 çarpı x gördüğümüz yere eksi x artı 1 yazdık. Tabi devamındaki artı 3'ü de unutmayalım. Aman dikkat. Şimdi şuradaki parantez içinde gençler eksiyi dağıtırsanız eksi eksi x'ten artı x, eksi artı 1'den eksi 1 artı 1. Bakın eksi 1 ile artı 1 gidiyor ve x kalıyor sadece. Amacımız fx elde etmekti. Dediğim gibi bunun ispatını hani siz yapmayabilirsiniz. Ben sadece doğruluğunu göstermek için ispat yapmış oldum. Sağ tarafta 2'yi dağıtıyorum. Eksi 2x artı 2 artı 3'ten artı 5 oldu. Ve cevabımız Denizli oldu. Şimdi bu soru gençler diğer soruların içerisinde bir adım, mesela 5 adımlı bir sorunun çözümünde bir adım olarak kullanacağız. O yüzden bu temel bilgileri hatırlamamız lazım.
Evet, devam edelim. 7. soruyu geçtik. 8. soruyu şöyle bulalım. Evet, 8. soruda bir grafiğimiz var. Fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Bununla ilgili doğru yanlış sorusu. Evet, fx'in grafiği veriliyor. Hangileri doğrudur demiş. 1,1 noktası yerel minimum noktasıdır diyor. Şimdi bakın gençler, 1,1 noktası burası. Yerel minimum fonksiyonun o bölgede aldığı en küçük değer oluyordu. Bakın bu en küçük değerimiz değil. Daha küçük değerler var buralarda gördüğümüz gibi. O yüzden bu yanlış. Fx fonksiyonunun eksi 2 eksi 1 aralığındaki ortalama değişim hızı negatiftir. Bakın eksi 2 eksi 1 aralığı, bakın bu aralıktaki x'lere eksi 2'nin görüntüsü burada, eksi 1 burada. Fonksiyonumuz azalıyor burada. Hani burada ortalama değişim hızını işlemle de bulabilirsiniz ama o bölgede, verilen bölgede eğer fonksiyon azalansa ortalama değişim hızı negatiftir. Bu doğrudur. İsterseniz formülü hatırlamak adına işlemini de yapalım. Mesela bu aralıktaki ortalama değişim hızını bulmak için ne yapıyorduk? F eksi 1'den f eksi 2'yi çıkarıyorduk. Büyüğün görüntüsünden küçüğün görüntüsünü çıkarıyoruz. Bölü paydaya da eksi 1'den eksi 2'yi çıkarıyoruz. Şimdi f eksi 1'e bakıyoruz gençler. Eksi 1'in görüntüsü 1. Eksi. Eksi 2'nin görüntüsü 2. Bölü. Şimdi eksi eksi artı yaptı. Paydamız 1 oldu. Ve buradan bakın sonucunda negatif olduğunu bu şekilde görmüş olduk. Eğer başka sorularda o noktaların, sınır noktalarının görüntüsünü bilmiyorsanız fonksiyonun azalanlığı ya da artanlığından yorum yapabilirsiniz. Verilen bölgede fonksiyon azalansa ortalama değişim hızı negatiftir. Artansa da pozitiftir. Sabit fonksiyonsa da o zaman da sıfır olur. Evet, üçüncü öncülü mesela buna göre bakalım. Fx fonksiyonun 1-2 aralığındaki değişim hızı 1'dir demiş. Evet, burada değişim hızını hesaplamamız lazım. 1-2 aralığında yukarıdaki gibi formülü yazıyorum. Bakın büyüğün görüntüsünden küçüğün görüntüsünü çıkaracağız. F2 eksi F1 bölü 2 eksi 1. F2 2 olarak verilmiş. F1 yine 1'e eşit. Paydamız da 1 ve bakın sonuç 1 çıktı. Demek ki bu da doğru. O zaman 2 ve 3 doğrudur diyoruz. Evet, 9. sorumuzda bir parabolümüz var. Fx fonksiyonunun tepe noktasının koordinatları 1,3'tür. Buna göre y eşittir fx artı 2 eksi 4 fonksiyonu tepe noktasının koordinatlarını soruyor. Şimdi gençler bu soruyu buraya yazdık ama bunu parabolle çözümünü yapamayız. Neden? Denklem yazmak için yeterli bilgiye sahip değiliz.
Tepe noktasını biliyoruz ama bunun dışında bir nokta daha vermesi lazım bize. O noktayı vermemiş. Peki nasıl çözeceğiz? Fonksiyonların öteleme ve dönüşümleri konusunu hatırlayalım. Şimdi fx artı 2. Bakın parantez içinde artı 2 varsa bu ne demekti gençler? Burada parantez içinde ters düşünüyorduk. 2 birim sola öteleme demekti bu, değil mi? F'in dışında bir ifade varsa o zaman da y ekseninde değişim oluyordu. Eksi 4 demek 4 birim aşağı ötele demek. Şimdi tepe noktamızı şöyle yazalım. 1,3 noktası. Şimdi biz buna nasıl bir değişim uygulayacağız? 2 birim sola öteleyeceğiz. O zaman x değerimiz değişecek. 1'den 2 birim sola gidersek eksi 1'e ulaşırız. 4 birim aşağı ötelediğimizde y değerimiz değişecek. 3 noktasından 4 birim aşağı inersek eksi 1'e geliriz. O zaman tepe noktamız eksi 1'e eksi 1 noktası oluyor ve cevap C diyoruz. Ve 10. sorumuza gelelim. Fonksiyonun son sorusu. Bu da öğrencilerin hata yaptığı bir soru tarzı. Fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. 3 tane öncülümüz var. Hangileri doğrudur diye soruyor. Şimdi gençler, birinci öncülümüzde tanım kümesi eksi 2 artı 2 aralığı, kapalı aralığı diyor. Bakıyoruz. Evet. Bakın buradan buraya kadar sınırlandırılmış. En küçük x değerimiz eksi 2, en büyüğü artı 2. O zaman birinci öncülümüz doğru. Bu da bir sıkıntı yok. Grafik yorumunu bilen herkes rahatlıkla cevaplandırır. Şimdi 2'ye dikkat. Şimdi fx bölü 2 4 ise x 1'dir diyor. Şimdi bakıyoruz. Görüntüsü 4 olan noktayı buluyoruz. Bakın y ekseninde 4'ü bulduk. Bunun x'inin 2 olması lazım. Yani şu parantez içi 2 olmalı. X bölü 2 2'ye eşitse o zaman x'i buradan 4 buluruz. Ama bu x 1 demiş. O yüzden yanlış. F'teki 4x eksi 2 ise x eksi 1 bölü 2'dir diyor. Hemen y ekseninde eksi 2'yi buluyoruz. Bakın x yerine eksi 2 yazmamız lazım. Bu defa burası eksi 2 olmalı. 4x eşittir eksi 2 ise x eksi 2 bölü 4 sadeleştirdik. Eksi 1 bölü 2 oldu. Bu da doğrudur diyoruz. Ve 1 ve 3 doğru, cevap Denizli olmuş oldu.